Arkadaşlar, ben galiba Roblox'un en korkunç oyununa girdim yanlışlıkla. Mecbur girdik, artık oynamak zorundayız. Bu ev çok karanlık görünüyor. Sanırım bir kaçış oyunu arkadaşlar. Bu eve girmemizi istemesin lütfen kimse bizden. Gerçekten aynı korku filmlerindeki evler gibi. Umarım kaçmayı başarırız. Hadi başlayalım. Tam yolun ortasına kocaman bir ağaç düşmüş arkadaşlar. Ve yolu kapatmış. O yüzden yürümek zorunda kaldık galiba. Bu orman gerçekten çok karanlık. Mecbur yürüyeceğiz galiba arkadaşlar. Zaten arabayı da kullanamıyorum. O zaman ben şu ileriye doğru bir gidip bakayım en iyisi. Aradığımız ev orada arkadaşlar. Gidip baktım. Ama arabada poşetleri unutmuşum. Hemen şu poşetleri alayım. Sonra hemen eve doğru gitmemiz gerekiyor. Bu arada aldığımız itemlerin hepsini taba basarak görebiliyormuşuz sanırım. İşte burada. Şimdi şu poşetleri alalım da yolumuza devam edelim hadi. Zaten çok soğuk hava. Gerçekten çok üşüdüm. 2 tane poşet var. Şunu da alalım. Tamamdır. Hadi hemen eve doğru yürüyelim artık. İşte geldim. Direkt içeriye gireceğim arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Oğlum burası niye bu kadar karanlık ya? Işıklarını falan nereden açacağız buranın? Vallahi hiç gözümün önünü görmüyorum ki. Şuradan mı açacağız acaba? Bu arada masanın üstünde bir şeyler var. Ama bunları alamıyorum şu anda. Burada da televizyon var. Oğlum ya çok büyük bir eve benziyor. Bu kapı kilitli. Şuraya bakalım. Şimdi mutfağı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada ışığımız varmış zaten. Hemen alalım ve yakalım şöyle. Oh be, biraz da olsa aydınlandı etraf. Her yerde pil var arkadaşlar, gördünüz mü? Sanırım bu piller daha sonra işimize yarayacak. Hadi mutfağı bulalım artık. Ve galiba buldum arkadaşlar. Bu arada şu ışıkları da açabiliyormuşuz. Burayı açabiliyor muyuz? Oğlum ya çok korkunç görünmüyor mu sizce de? Tamamdır, bakalım burada ne varmış? Ampul var. Burada piller var. Bunları da alamıyoruz şimdilik. Tamamdır arkadaşlar, mutfağı bulmamız gerekiyordu. Orayı da bulduk zaten şimdi. Biraz etrafı keşfetmek istiyorum. Bir sürü çakmak var her yerde. Alabildiğimin hepsini alacağım şimdilik. Bu tarafta ne var ki acaba? Çok büyük ve karışık bir ev gibi görünüyor. Ama bizim şifrelerini çözmemiz lazım. Şu tablolara baksanıza, çok korkunç gerçekten. Tamamdır, bizim işimiz mutfaktaydı. Hemen şu poşetleri bırakalım şöyle. Ondan sonra yeni görevimiz gelecek arkadaşlar. Bakalım şimdi ne isteyecek bizden. Umarım zor bir şeyse. Oğlum Oha, sesi duydunuz mu? Orada bir ampul patladı arkadaşlar. Acaba bir tel arızası falan mı? Oğlum ben evde tek başımayım ya. Ne olur kimse olmasın benden başka. Vallahi çok korkuyorum zaten. O tarafa gideceğim ama çok korkuyorum ya. Kilere gidip bir ampul bulmam lazım arkadaşlar. Neyse tamam, sakince çıkalım şöyle. Kileri ararken bir anahtar buldum arkadaşlar. Bu anahtar kesin işimize yarayacak. Ama bu kapıyı açmıyor. Acaba hangi kapının anahtarı ki? Bir de bu kiler neredeydi ya? 2 saattir kileri arıyorum. Şuranın ışığını da yakalım. Bakalım burası mı? Gerçi burada kapı kilitli ama açılıyormuş. Aa, burası elektriğin olduğu yer. Acaba ampul burada mı ki? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Ampul elektrik odasında değildi. Kiler de burada. İşte burada. Şu ampulü gidip takalım artık arkadaşlar. Ampulü de takınca ne olacaksa zaten her yer yine karanlık oluyor. Bu ev neden bu kadar karışık ya? Hiçbir yeri doğru düzgün bulamıyorum bile arkadaşlar. İşte geldim. Hadi hemen şunu değiştirelim. Bakalım bir şey fark edecek mi? Değiştirdim. Tamamdır. Birazcık daha ışıklar açılmaya başladı sanırım arkadaşlar. Oğlum ben göremiyorum. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Benim birazcık başım dönmeye başladı. Az önce ne oldu? Bir anda başım döndü arkadaşlar. Gözlerim karardı. Ama ben niye böyle çok tuhaf görüyorum ya? Aynı bir köpeğin gözünden görüyorum sanki. Ya da bir kedinin gözü. Oğlum ya vallahi kötü şeyler olacak gibi hissediyorum. Umarım karşıma bir anda birisi çıkmaz. Yeni görevimiz elektrik odasına gidip elektrik kutusunu açmak. Sanırım kapanmış arkadaşlar. Yine nasıl bir sıkıntı oldu, evde kimse yokken hiç anlamıyorum ya. Neredeydi ki bu elektrik odası? Sanırım şu taraftaydı. Hadi hızlı hızlı koşalım. Bu arada ışığım da bitti ya. Tamam, şurada el feneri vardı. Tamamdır. Birazcık da bunu kullanalım. Aa, anahtar garajın kapısını açtı, gördünüz mü? Neyse şimdi elektrik kutusunu bulmamız gerekiyor. Hadi neredesin? Burası mıydı? Burası kilitli. Burası değil. Sanırım şu ileride sağda. Ha tamam, burada. Buldum işte. Sanırım kablolarda bir sıkıntı oldu. Hemen açalım şuradan. Şuradan açıyoruz. Tamamdır, kolu indirdim. Artık problem kalmadı sanırım arkadaşlar. Her yerin ışığı ve enerjisi yerinde. Oğlum ne oluyor? O sesi duydunuz mu? Ya kesin yalnız değilim evde. Birileri var biliyorum ama ben nasıl çıkacağım şimdi buradan? Sıradaki görevimiz de zaten sesin nereden geldiğini bulmak. O zaman yavaş yavaş çıkıyorum ben arkadaşlar. Bir tane daha ışık aldım şuradan. Ne olur ne olmaz. Bakayım şöyle. Buralarda kimse görünmüyor. Oğlum o ses nereden geldi? Karpuz dersem çık. Çilek dersem çıkma. Karpuz. Oğlum o karpuzla çilek değildi, o neydi ya? Vallahi karıştırdım korkudan iyice.
Ses galiba bu taraftan gelmişti. Kontrol etmeye geldim. Hah, işte bulduk arkadaşlar. Burada neler oluyor ya? Vallahi çözmeye çalışıyorum ama hala bir şey anlamadım ya. Ama arkadan öyle gerilim müziği falan vermeseniz... Oha! Oha arkadaşlar! Yukarıdaki yaratığa bakın. Ben biliyordum bu evde tek başıma olmadığımı. Bu nereden çıktı şimdi ya? Vallahi başıma bela olacak. Demek ki evdeki bütün sesleri o çıkartıyormuş. Hemen polisi aramam lazım. Telefon nerede ki acaba? Benim hemen gidip telefonu bulmam gerekiyor. Hah, telefon işte burada. Hadi hemen arayalım polisi arkadaşlar. Çalıyor çalıyor. Ama açan yok. Hadi açsanıza şu telefonu. Vallahi gelip şimdi yiyecek beni arkamdan. Oğlum ya, kimse açmıyor şu telefonu. Vallahi kaldım, bir elimde telefon bir elimde fener. Kafam zaten kopmuş. Yine değişik değişik sesler gelmeye başladı. Aa, vallahi gelmiş. Oğlum o örümcek mi o ne öyle, şuna baksanıza. Sen kimsin diye soruyor bana, ne diyeceğim ben? Ben Nurefix ben. Oha, ışıkları kapattı. Oğlum ya vallahi çok korktum. Şimdi gidip ışıkları yakmam lazım ama bu sefer evde tek olmadığımı biliyorum. Vallahi çok sıkıntılı olacak. Bu kapı açık değil miydi? Oğlum ya, yine değişik sesler gelmeye başladı. Ne yapacağım şimdi? Açsam mı acaba? Allah. Oğlum vallahi gidip geliyor. Kapı gerçekten kilitli arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Benimle dalga geçiyor resmen ya. Kim bilir nerede saklanıyor. Bir de kapıyı kilitlemiş. Sanırım bodrum katta bir tane daha elektrik kutusu varmış arkadaşlar. Hemen gidip onu bulmam gerekiyor. Ama ben hiç merdiven görmedim ki ya. Nasıl ineceğiz ki şimdi bu evin alt katına? Sanırım şu kilitli kapılardan bir tanesi bodrum kata iniyor. O zaman anahtar bulmamız lazım arkadaşlar. Oha, televizyonda bir şeyler çıkıyor. Neler oluyor? Sevgili arkadaşım, beni korkutuyorsun demek istiyor galiba. Oğlum asıl sen beni korkutuyorsun ya. Allah. Oğlum nereye geldim ben? Oha, bir odanın içindeyim ama kapısı yok ki bu odanın. Oğlum beni buraya mı hapsetti? Ne yaptı o çirkin örümcek? Nasıl çıkacağım şimdi buradan? Gücün yetiyorsa karşıma çıksana. Çıkar beni buradan da sana gününü göstereyim. Kapattı beni buraya arkadaşlar. Allah, oğlum çıkarttı beni. Tamam ya, şaka yaptım. Şimdi görevi halletmek için bodrum kata giriş arıyorum. Yani aslında kilitli kapılardan birinin anahtarını arıyorum arkadaşlar. Ama hala bulamadım ya. Bakmadığım hiçbir yer kalmadı. Şu yatak odasına bakayım bir de. Burada değişik ışıklar var ve pembe yanıyor. Kesin bir şifre var ama çözemedim ki bunu da ya. Buradan da çıkalım. Sanırım burada da değil. Başka nerede olabilir? Nerede olabilir? Sanırım gerçekten bulamadık.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.